iki bin yirmi beş D G S dördüncü soru arkadaşlar. Burada da bir rasyonel sayılarla, e, faktöriyel ifadelerin işlemi konu olmuş. Yapmamız gereken işlem yukarıda bir çıkarma işlemi var. Bunun yapılması ve bunun için de paydaların eşit olması gerekiyor. Burada altı faktöriyel, burada dört faktöriyel var. Şimdi dört faktöriyel nedir arkadaşlar? dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. altı faktöriyel nedir? altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. Şimdi aradaki fark ne? altı çarpı beş yani otuz. O halde ben burada birinci ifadeyi otuzla genişletmem gerekiyor. Bu işlemi yaptığım zaman arkadaşlar otuz çarpı üç doksan. E, altı çarpı beş otuzu yaptığım zaman buraya dört faktöriyel ne olacak? altı faktöriyel olacak. Eksi beş bölü altı faktöriyel. Payda da herhangi bir işlem yapmadık. yedi bölü sekiz faktöriyel olarak duruyor. Şimdi burada arkadaşlar yukarıdaki işlemde artık paydalar eşit olduğu için işlemi yapabiliriz. dokuz eksi beş seksen beş bölü altı faktöriyel. E, paydayı da ters çevirip çarpmaya dönüştürelim. Çarpı sekiz faktöriyel bölü yedi. Şimdi arkadaşlar burada ne yaparız biz? Faktöriyel ifadesinde altı faktöriyel ve sekiz faktöriyel var. sekiz faktöriyeli sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyele kadar açıp altı faktöriyel şeklinde yazabiliriz. Bu durumda da pay ve paydadaki altı faktöriyeller sadeleşir. Burada da yine paydada bir yedi var. Yukarıdaki yedi ile de bu sadeleşir. Bizim elimizde pay kısmında sadece seksen beş çarpı sekiz kaldı. Bu işlemi yaparsak da sekiz kere beş kırk, elde var dört, altmış, sekiz kere sekiz altmış dört, dört daha altmış sekiz olarak karşımıza gelir arkadaşlar. Cevabı E seçeneğinde altı yüz seksen olarak buluruz.